Herkese merhaba. Bugün sizlere gua sha taşının kullanımının nasıl olduğunu, nasıl kullandığımı, ayrıca gündüz bakımında neler yaptığımı, hangi malzemeleri kullandığımı göstereceğim. Bildiğiniz gibi ilk önce ben cilt bakımı yaparken, makyaj yaparken de gül suyuyla cildimi tonikliyorum. Ve kullanmış olduğum gül suyu da şu. Otacı'nın gül suyu. Herhangi bir gül suyu olabilir. Gül suyunun cildi temizlemesine bayıldığım için, derinlemesine temizliyor çünkü. Bayıldığım için her şekilde her yerde kullanıyorum. Ayrıca saçım için de kullanıyorum. Şimdi bunu pamuğa döktüm. Şimdi tonikleme işlemini bitirdim. Ardından serum sürme işlemine geçeceğim. Bu Physicians Formula Skin Booster. <laughs> Ama çok havalı. Söyledim. Bunu <laughs> gratislerde bulabilirsiniz. Güzel bir yapısı var. Hemen emilimi sağlanıyor ciltte. Yapışkan bir his de bırakmıyor. O yüzden ben bu serumu sevdim. Kullanırım. Bu serumun şöyle güzel bir özelliği var. Cilde anında pembe bir ton veriyor. Böyle güzel bir ışıltı veriyor. Mesela akşam yatarken ya da sabah kalktığımda makyaj öncesinde uygularım çoğunluk olarak. Ama uygulamadığım zamanlar da oluyor tabii ki de. Cildi de aynı zamanda yağlandırmıyor bu. Çok güzel nemli ve ışıltılı bir cilt oluşturuyor. Serum işlemini bitirdikten sonra benim bir tane krem karışımım var. Şöyle göstereceğim. Bunun içerisinde eczaneden almış olduğum kremler var. Ayrıca iki tane de bu ampuller var ya, vitamin etkisi yaratan, vitamin olan ampullerden koydum içerisine. Bunun ayrıca bir tarifini vermeyi düşünüyorum çünkü gayet mucizevi bir krem. Özellikle ben kışın bu kremi kullanmayı seviyorum çünkü kuruyan cildimi o kadar güzel nefes aldırıyor ki. Şöyle az biraz cildimi aldım. Gua sha taşını kullanabilmeniz için cildinizde rahatça azıcık böyle yağlı olması gerekiyor. Çok fazla kuru olduğu zaman acıtır, yani kaymaz. Şimdi cildime kremi de serumu da iyice yedirdim. Güzelce nemlendi. Böyle kaygan bir cilt oluştu. Şimdi taşı uygulamaya başlayacağım. Bu taşın şöyle bir özelliği var. Biliyorsunuz ki doğal taş ve bastıra bastıra cildinize uyguladığınız için kılcal damarların hareketlenmesini sağlıyor. Yani sürdüğünüz krem, sürdüğünüz serum, cildinize ne uyguladıysanız onun daha çok nüfuz etmesini, daha çok etkili olmasını sağlıyor. Ayrıca kırışıklık giderme özelliği de var. Sivilce izlerini de iyi geliyor. Canlı, pembemsi, böyle kan gelmiş bir cildiniz olacak. Şimdi ben bunu onlu hareketler olarak uyguluyorum. İlk önce dişli başı var ya, çeneden, çene hattından buraya kadar. 2, 3. Ardından şu şekilde dudaktan Elmacık kemiğinin altından kulağın ortasına. Dudaktan elmacık kemiğinin altından kulağa doğru. Bu işlemi de yaptım. Şimdi gözün altından ters çevirdim. İnce ucunu şu kısma getirdim. Şöyle yukarı doğru çektiriyorum. Bu hareket göz altlarınız morsa ve torbalanma varsa çok iyi geliyor. Şuradaki bombeli kısmı görüyorsunuz değil mi? Orayı alın kısımlarından yukarı doğru şöyle çektiriyorum. Ayrıca kaşın kalkmasını da sağlıyor. Alındaki kırışıklıkları gideriyor. Bu iki kaşın ortasındaki kırışıklıkları gideriyor. Ben şuradaki olayı boğazıma da uyguluyorum. Çünkü tam bu gırtlağın orasına uyduğu için şöyle. Hani gıdık olur ya, gıdık sarkması falan olur. Oranın böyle jilet gibi keskin olmasını sağlıyor. Yani benim öyle bir problemim yok gerçi ama yine de böyle hatlı bir suratımın olmasını istiyorum. Hani kemiklerin daha çok belli olduğu. Çünkü gayet güzel duruyor öyle yüzler. Bu taşı onarlı hareketler halinde göstermiş olduğum yerlere uyguluyorum. Şu rolonlar var ya, benimkisi rose kuvars taşlı, içerisinde amatist var. Bunu Trendyol'dan almıştım. İkisini setli halde almıştım. Size linkini bulursam koyarım aşağıya. Bunu da şu şekilde belli bir nokta uygulamıyorum. Sadece rolon halinde cildimde gezdiriyorum. Tabii ki bu işlemi aşağıdan yukarıya doğru yapıyorum. Yani buradan aldım yukarıya doğru. Buradan aldım yukarıya doğru. Buradan aldım yukarıya doğru. Alın bölgesinde de sadece yukarıya doğru. Gözümde yukarı çekme hareketini uyguluyorum. Kedi gözü oluşsun, böyle badem gözü oluşsun diye. Aşağıdan yukarıya doğru. Aşağıdan yukarıya doğru. Evet, size gua sha taşının ve rolonun ciltte nasıl kullanıldığını, nasıl kullandığımı gösterdim. Ayrıca cilt bakımında hangi ürünleri kullandığımı da gösterdim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.